Çiçekler ekiliyor, güzelim haydi haydi, bahçeye dikiliyor, aman edelim, nasıl edelim. Sen orada, ben burada, güzelim haydi haydi, böyle zor çekiliyor, aman edelim, nasıl edelim.
Sana demedim mi burada gelmeyelim diye.
Dedim dedim ya işte burada biraz yakın dedik.
Hayırlı günler.
Merhaba memur bey, bilmeyerek bir hata mı işledik?
Hayırdır, göçüyor musunuz?
Yok efendim, Horasan'dan beri çok göçtük. Şimdi düğünden geliyoruz, yorgun argın evimize gidiyoruz memur bey.
Dört kişilik arabaya altı kişi binmişsiniz. Arabaya yük yüklemişsiniz.
Olanağımız bu kadar efendim, garibanlık.
Muayenesi var mı bu arabanın?
Vallahi biz kendimizi muayene yaptıramıyoruz efendim. Arabayı nereden muayene yaptıracak? Olanağımız yok efendim. Biz burası gidelim ağam.
Şu ehliyeti ruhsatı ver bakayım.
E, geçen ay size vermiştim, siz de mi kaybettiniz?
seksen, yüz altmış, dört yüz doksan cezanız ağır.
Abo.
Oo, memur bey. Mümkünü yok bu cezayı ödeyemek memur bey.
iki bin liradan fazla cezanız var.
Abo, biz iki bin lirayı bunun bir hal çaresine bakalım memur bey.
Tamam, bunun çaresine bakalım.
iki bin lirayı biz kendimiz kazanalım.
Gönderin biz de gidelim ağam. Biz bu cezayı ödeyemeyiz.
Ocağımızı batırın bizim.
Kesimimizi de
Arabayı sana bırakalım gidelim o zaman.
İki kuruşluk kazancımız var efendim. İki kuruşluk kazancımız var. Tövbe billah ödeyemek yani. Bizim beş kuruşumuz yok. Zaten kazandığımız üç kuruş efendim.
Size kolay bir soru soracağım. Beni iyi dinleyin. Bilirseniz de sizi göndereceğim.
İçinizde okur yazarlığı olan var mı?
Vallahi, vallahi ben, ben okudum.
Var mı?
Ben bir buçuğa kadar falan okudum ya. Buyur bir sorun efendim.
İstiklal Marşı'nı kim yazdı?
Ha baba.
Onu İstiklal Marşı, İstiklal Marşı. Şu bizim İstiklal Marşı. Siz biliyor musunuz bu şarkıyı?
Ben bilmiyorum Ali abi.
Vallahi
Sen bilsen bilsen sen bilirsin.
Ali abi sen bilin bunu önce bilirsin.
Ya ben, ben Muharrem Ertaş emmim yazdı desem okumuşluğu yoktu. Hacı Taşan emmim yazsa kırtlağı bu böyle şiirlere uygun değildi.
Çekici Ali emmim de yasta, ben komşusuyum, yakın komşusu, bilir duyardım. Bunu yine Neşet Ertaş yazmıştır.
Bildiniz, hadi yolunuza.
Sağ olun.
Ne kadar bilgi adamsın hala abi.
Sağ ol, sağ olun efendim. Teşekkürler. Hadi kendine iyi bak, kulaklarına neyine. Tahsilsiz, kültürsüz herifler. Hep davul zurna çalmayla olur mu bu iş? Biraz kültür, tahsil, kendinize gelin. Ben ölürsem ne yapacaksınız? Trafik arabayı alacak elinizde.